Biz öyle bir dönemden, öyle bir dünyanın öyle bir değişim yerinden geçiyoruz ki Barış Bey. Ee, aslında çok basit yani uzaktan şöyle bir adım geri atın, şunu sorgulayın. Ya ne oluyor şu an? Dolar rezerv para olsun mu olmasın mı? Doların yerini falan sorguluyoruz değil mi dünyada? Ee, altına tekrar, altın tekrar bir şey olur mu, çıpa olur mu diye altına yönelenler var. Rezervini altınla çeşitlendirenler var. Ee, bir yandan da böyle şeyden, arka kulvardan e, bir başka şey geliyor yani işte bir kripto, blockchain, bir, bir, bir hikaye geliyor ve bu
Teknolojik dönüşüm geliyor.
bir teknolojik dönüşüm geliyor. Bir işte yapay zeka e, görüyoruz ve müthiş bir hızla, yani insan zekasının anlayamayacağı kadar e, şey olan, kat, katlanarak artan bir hızla gelişiyor. E şimdi böyle bir ortamda alternatif olabilecek, gelecekte alternatif olabilecek, olacağı kesin diye konuşmuyorum, olabilecek bir varlığı ve o alana yatırım yapan şirketlerin hisselerine yatırım yapmak uzun vadede bence doğru bir hareket. O yüzden
Ki kesinlikle aynı fikirdeyim. Evet.
o, o yüzden biraz bu e, teknolojilere yatırım yapan fonları e, portföyde bir miktar bulundurmak iyi bir fikir. Fakat şeye dikkat etmek lazım. Bakın bunlar uzun vadeli düşünülmesi gereken e, yerler. Yani kripto varlığın anlık hareketini burada göremeyeceğiniz için o heyecanı burada aramayın. Yani çünkü e, şeyi açtınız işte uygulamanızı, o altcoin'i aldınız, akşam sattınız, fiyat koydunuz, oradan gelince alsın, buradan gelince satsın. Bu buralarda o kadar hareket olmaz. Olamaz. Yapısı o değil. O yüzden aynı heyecanı arıyorsanız burası değil. Ama ben bu teknolojiye inanıyorum. İleride bu dünya, e, dünyanın önemli konularından, piyasaların önemli parçalarından biri olacak diyorsanız o zaman bu yatırımı uzun vadeli e, yapmakta fayda var.